Delta Motovlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlerle birlikte knmaster'dan yani Kaan Elektronik'ten almış olduğumuz ekranda gördüğünüz aksiyon kamerası tutucu aparatı motosikletimizin yani Dominar 400'ün gidonuna monte edeceğiz. Hazırsanız geçelim. Öncelikle ürünümüzün paketini açıyoruz. knmaster'a da buradan çok teşekkür ediyoruz bunu bize gönderdikleri için. Evet, kutunun içerisinden bir adet ana aparat gövdesi çıkıyor. Ardından iki adet de U şeklinde kelepçe çıkıyor. Bu takacağınız yere göre kelepçeyi ayarlayabiliyorsunuz. Kalın bir yere takacaksanız uzun kelepçeyi, gidon gibi ince demirlerden oluşan yerlere takacaksanız da ince kelepçeyi kullanıyorsunuz. Montajı çok basit arkadaşlar. Kelepçeyi alttan geçirip gövdeyi de üstüne yerleştirip vidalayacaksınız. Bu kadar basit. Hazırsanız şimdi biz montaja geçiyoruz. Öncelikle babam titreşimi az iletsin diye bisiklet iç lastiğinden bir parça kesiyor arkadaşlar. Bunu kelepçenin altına geçireceğiz. Çünkü biliyorsunuz hani gidon titreşim fazla oluyor. İşte Dominar'da titreşim orta seviyede ama her motorda ortalama hemen hemen gidona titreşim oluyor. Bu pürüzsüz bir görüntü istiyorsanız bu tür aparatların telefon tutucularınızın altına babamın yaptığı şekilde akıllıca bir şey, işte plastik olur, lastik olur, singen olur, bu tür şeyleri yerleştirirseniz arkadaşlar daha pürüzsüz görüntü elde edebilirsiniz. Bakın o U şeklindeki kelepçenin hemen altına o kestiği bisiklet iç lastiğini yerleştiriyor babam. İşte eski usta olmanın vermiş olduğu pratik zekaya sahip sağ olsun. Bize de her konuda yardımcı oluyor. Her konuda arkamızda. Buradan da babama çok selam gönderiyorum. Seni seviyorum babacığım. <laughs> Çok şanslıyım böyle bir babaya sahip olduğum için. Neyse videoya geçelim. Dediğim gibi montaj çok basit. Alttan geçirdik. Üstten de gövdeyi oturtturuyoruz. Ardından vidaları sıkıyoruz. Bakın içerisinde Kaan Elektronik bize her şeyi göndermiş. Anahtarı vesaire her şey mevcut. Yani sen ekstra sağdan soldan aparat arama diyor Kaan Elektronik sağ olsun. İçerisinden anahtarları çıkartıyoruz ve vidalıyoruz. Ardından ürünü kullanmaya başlayacağız. Ürünün kullanım videolarında videonun son kısmına müzik eşliğinde sizlere ekledim. Bakalım siz de benim beğendiğim gibi beğenecek misiniz? Evet, sonuncu vidamızı da babam sıktıktan sonra ürünü kullanmadığımızda alacak şekline getiriyorum. Hani kullanmadığım zamanlarda böyle yan tutup çok dikkat çekmeyecek şekilde konumlandırıyorum. Açıkçası ürünün siyah olması çok büyük bir avantaj. Şimdi Action 3'ümüzü gidona takıp deneyeceğiz. Bakalım nasıl görüntüler vermiş.
The world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, Kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty.